Şimdi günümüzde dronlar hayatımıza çok girdi. Yani nerede ne zaman karşımıza çıkacağını kestirmek gerçekten zor. Bu alanlardan birisi de tarım sektörü. Yani dolayısıyla siz tarımın herhangi bir alanında dronları kullanabilme şansına sahipsiniz. İşte böceklerden kurtulmak için ilaçlama, zararlardan kurtulmak için ilaçlama yapabilirsiniz. Veya bir sulak alana işte haşereleri yok etmek için, sulak alanda üreyen böcekleri, zararlıları yok etmek için bir ilaç bırakabilirsiniz ulaşamadığınız noktalara. Tarım arazisini önce haritalayıp daha sonra görüntü işleme teknikleriyle tarım arazisinin röntgenini çekebilirsiniz. Ve bu röntgen durumuna göre, yani toprağın içeriklerine göre, bilgilerine göre hassas ilaçlama yapabilirsiniz. Bu bakımdan dronlar gerçekten hayatımızda çok çok büyük önem arz etmektedir artık. Onun için biz de bu sektörde üniversite olarak teknolojiyi takip etmek adına mühendislik fakültemizde bilgisayar mühendisliği bölümü, elektrik elektronik mühendisliği bölümü, harita mühendisliği bölümü ve ilgili diğer bölümler kanalıyla dronlarla ilgili yapılabilecek her türlü çalışmalara açığız.
Toprak analizi hizmetini sunuyoruz. Toprak analizi hizmetiyle beraber çiftçimizin drone ihtiyacı duyacağı ilaçlama ve gübreleme faaliyetlerini önceden tespit edip dolayısıyla çiftçinin araziye girdiği zaman ne kadar gübre atması, ne kadar tasarruf etmesi sağladığını tespit ediyoruz ve ona göre uygulama yapmasına yardımcı oluyoruz.